Kısa bir süre önce lansmanı yapılan realme C21 bir süredir ofisimizde ve ben bu telefonu aralıksız olarak test ediyorum. Çünkü giriş seviyesi bir akıllı telefon olarak verimlilik odaklı bir işlemciye sahip. Bu verimlilik odaklı işlemciyi yüksek batarya kapasitesi ve geniş bir ekranla bir araya getiriyor. Bu üçü bir araya geldiğinde geniş ekranlı bir telefonda uzun pil ömrünü görmüş oluyorsunuz. Sizin bu telefonda asıl beklemeniz gereken şey uzun bir pil ömrü olacaktır. C21'de bunu açıkçası vermeyi başarıyor. Kendi yapmış olduğum performans testinde gördüğüm kadarıyla 5000 mAh'lik bataryanın 720p'lik 6.5 inçlik ekranla uyum içerisinde olduğunu ve size gerçekten de 2 güne varan bir pil ömrü sunabildiğini görmüş oldum. Şimdi telefonun iki farklı renk seçeneği ve iki farklı versiyonu var. Bunlardan biri 3 GB RAM, 32 GB dahili depolama alanı, bir diğeri de 64 GB depolama alanı, 4 GB RAM. Bizim elimizde 3 GB RAM ve 32 GB dahili depolama alanı bulunan versiyon bulunuyor. Siz telefonu açtığınızda 20 GB'lık bir kullanabileceğiniz alan var. Bu alanı micro SD kart yardımıyla da arttırabiliyorsunuz. Kutu açılış videosunda sol üst kısımda bulunan sim kızağını açmış ve sizlere göstermiştim. Bunun en büyük sebebi oraya hem micro SD kartınızı hem de 2 adet sim kartınızı yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi neden incelemenin daha başında verimlilik odaklı işlemciden, geniş ekrandan ve geniş bataryadan bahsettim? Bunu da sizlere açıklamak isterim. En büyük sebebi aslında iki tür kullanıcı tipi. Bunlardan ilki tabii ki şirketleri için akıllı telefonları toplu satın alanlar ve şirketlerindeki insanlar iş telefonu olarak kullansın isteyen iş sahipleri veya bu işi yöneten insanlar. Bunlar için C21 gibi akıllı telefonlar son derece önemli. Neden? Uzun süre pili gidiyor, geniş bir ekran var ve işleri güçleri buradan insanlar takip edebiliyorlar. Bir diğeri ise sosyal medya dışında veya birkaç fotoğraf çekmek dışında akıllı telefonlarını çok fazla kullanmayan ve daha yüksek fiyatlı akıllı telefonlara yönelmek istemeyenler için önemli bir alternatif noktası oluşturuyor. Bu telefonlar sosyal medya konusunda son derece başarılılar. Belli bir yere kadar oyunlarda da başarılılar ki oyun testi yaptım, onu da sizlere göstereceğim. Ve en önemlisi pili çok uzun süre dayandığı için çok fazla şarj etmek zorunda kalmıyorsunuz. Gün aşırı şarj etmek zorunda olmadığınız bir akıllı telefon pek çok insan için halen cazip bir seçenek. Telefonun tasarımı Realme'nin bu sınıftaki cihazları için alıştığımız bir tasarım. Arka tarafta plastik bir kapak var. Bu plastik kapak pütürlü bir yapıya sahip. Her ne kadar parlak görünse de elinizde ve ışık yansıdığında parmak izi tutmuyor. Parmak izi okuyucu son derece hızlı çalışıyor ve yine arka kapağa yerleştirilmiş. Onun çaprazında ise üçlü kamera sistemimiz yer alıyor. Burada dörtlü şekilde görünüyor ama bir tanesi bunlardan flash. Onu da söylemiş olayım. Telefonun sağ tarafında ses açma kapama tuşu ve güç tuşu bulunurken sol tarafında ise herhangi bir tuş bulunmuyor. Burada sadece sim kızağı var. Üst tarafında herhangi bir giriş çıkış bulunmazken bütün portlar alt kısma yerleştirilmiş. Sol tarafta ilk olarak gözümüzü çarpan şey ise zaten 3.5 mm jack girişi.
Telefonun bağlantısı micro USB üzerinden yapılıyor. Burada tip C olabilirdi diyen pek çok kullanıcı var ama Realme C21'de micro USB bağlantı noktasını tercih etmiş. 10 wattlık bir şarj adaptörü kutudan çıkıyor ve bu şarj adaptörüyle Realme C21'i şarj edebiliyorsunuz. 5000 mAh'lik bataryayı yaklaşık 2 saatte dolduruyor ama dediğim gibi bu 2 saatin sonunda 2 gün, hatta kullanımınıza göre 2 günden fazla bile Realme C21'i kullanabiliyorsunuz. Batarya teknolojilerinden bahsederken bu telefonun bataryasının 5000 mAh olması diğer akıllı telefon veya farklı cihazlarınız için de önemli olabilir. Çünkü reverse charge dediğimiz ters şarj teknolojisini destekliyor. Kablolu olarak destekliyor. Yani bu akıllı telefonun bataryasıyla diğer cihazlarınızı da şarj edebilirsiniz. Realme C21'in ekranı 6.5 inç ve 720p'lik bir ekran çözünürlüğüne sahip. Ekran çözünürlüğü, geniş ekran ve batarya ilişkisini daha önce anlatmıştım zaten. Ekran çözünürlüğü 1080p olabilirdi ama 1080p olduğunda elbette daha fazla güç harcayacağı için, daha farklı bir panel kullanıldığı için pil ömründeki o avantajı da kaybediyorsunuz. Giriş seviyesi akıllı telefonlarda aranan özelliklerin başında batarya ve verimlilik olduğu için burada 720p gayet kabul edilebilir. Şimdi performanstan devam edelim istiyorum. Çünkü performans tarafında yapmış olduğum testlerde gözüme çarpan bir nokta var. Aslında bakarsanız siz bu işlemcinin kilitlerini kaldırırsanız ki işlemcisi MediaTek'in Helio G35 modeli. Bundan yine kutu açılışından bahsetmiştim. Bu işlemci 12 nanometre üretim sürecine sahip ve PUBG Mobile'de yapmış olduğumuz oyun testine baktığımızda ve PUBG Mobile'ın bu telefona özel sınırlamalarını da kaldırdığımızda gerçekten fena olmayan bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki biz bu tarzda bir performans aldığımızda batarya etkisi nasıl oluyor? İsterseniz bakalım. Gamebench üzerinden yapmış olduğumuz performans testinin ilk detaylarını şu anda siz de ekranın yanında görüyorsunuz. Burada baktığımızda PUBG Mobile'de 41 FPS'lik bir ortalamayı tutturduğumuzu görüyoruz. Ayrıca batarya tarafında 5 saat 1 dakikalıkta bir sonuç almışız. Genel kullanıma baktığımızda PUBG Mobile'ın işlemciye %21'lik bir yükü olduğunu, 332 MB'lık bir ortalama RAM kullanımının bulunduğunu da görebiliyoruz. Şimdi kare saniye tablomuza gelelim. Buradaki dalgalanmalar biz telefonun kilidini açtığımız için oluşuyor. Realme C21'in içerisinde en başta da söyledim. Yine söylüyorum, verimlilik odaklı bir işlemci bulunuyor ama siz performans gerektiren uygulamaları da tercihinize göre bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Ve kare dağılımına baktığımızda 40 FPS'in bariz bir şekilde üstte bulunduğunu görebiliyoruz. Yine bu kare dağılımı tablosunda alt tarafta bulunan tablodan bahsediyorum.
Diğer FPS'lerinde yine ortalama skora etki ettiğini, 60 FPS'i de 50 FPS'i de ara sıra gördüğümüzü siz de burada fark edebilirsiniz ama %20'ye yakın bir oranla, %15, %16'lık bir oranla burada en yüksek puan 40 FPS'e ait. Şimdi batarya metriklerine baktığımızda 5000 mAh'lik bir batarya var bu telefonda ve bize yazılımın sunduğu öngörüye bakarak saatte %20'lik bir batarya harcadığını görebiliyoruz. Batarya sıcaklığının 35 derecenin altında başladığını, 34 ile 35 derece altında başladığını ve oyun seansı sona erdiğinde ben 15 dakika bu arada oynadım. 15 dakika sonunda zaten batarya metriklerini de almaya başlıyorsunuz. Batarya sıcaklığının aslında çok fazla yükselmediğini, her ne kadar telefon kendi kapasitesinin üstünde çalışmış olmasına rağmen sadece 3 derecelik bir sıcaklık yükseldiğini görebiliyoruz. Ve yine böylesine performans gerektiren bir uygulamayı çalıştırmasına rağmen realme C21 saatte %20'lik bir batarya tüketiyor. Yani bu mantıkla bakarsak 5 saatin üzerinde aralıksız olarak oyun oynayabiliyorsunuz. Yine burada CPU'yu göstermek istiyorum. Çünkü işlemci platformunun sırtlandığı yük son derece önemli. Burada %40'ı belli bir seviyede başlarda geçmişiz. 3. dakikaya denk gelmiş bu da zaten. Ama bunun dışında genel olarak belli atlamalar dışında ki 6. dakikayla 7. dakika arasında o atlamaları görebilirsiniz. Yine 10. dakikayla 13. dakika arasında da iki atlama var. İki büyük sıçrama var. CPU kullanımı genel olarak o %20'lik seviyelerde seyretmiş, %30'un üzerine çok fazla çıkmamış. Sadece oyunun en başında oyun yüklenirken %40'ların üzerine çıktığını görebiliyoruz. Özetle realme C21 ana odağı performans olan bir akıllı telefon olmamasına rağmen hiç de fena olmayan bir performans gösteriyor. Ve bu tarz uygun fiyatlı bir akıllı telefonda da oyun oynamak istiyorsanız realme C21'de oyun oynayabilirsiniz. Şimdi isterseniz kameralara geçelim. Bu akıllı telefonda iki tane çekim kamerası var. Bunlardan biri ana kamera, diğeri de makro kamera. Üçüncü kamera derinlik hesaplamaları yapmanıza yardımcı oluyor. Bu da nerede işinize yarıyor? Tabii ki portre modunda fotoğraf çekerken. Peki 13 megapiksel çözünürlüğe sahip ana kamera ne kadar başarılı? Eğer gün ışığı özelinde konuşuyorsak Realme C21'in ana kamerası son derece başarılı ve beklediğinize uygun sonuçlar veriyor. Kendi fiyat segmentinde değerlendirdiğimizde bence son derece başarılı bir akıllı telefon ama gün ışığını burada altını çizmek istiyorum. Diyafram açıklığımız f2.2. Genellikle gece modunda çok çok başarılı akıllı telefonlarda, Realme'nin kendi telefonlarına da baktığımızda 1.8, 1.7 seviyelerine gelmemiz gerekiyor. Gün ışığında başarılı ama gece çekimleri için uygun bir telefon değil. Ama siz illaki gece modunda fotoğraf çekmek istiyorsanız telefonun gece modu da bulunuyor. Bunun dışında makro çekimler yine orta segmentte ve kendi segmentinde gördüğümüz diğer Realme telefonlarıyla son derece benzer sonuçlar veriyor. Portre modunu beğendim. Portre modu yine önemli noktalardan biri. Şimdi sosyal medya kullanımı için bu akıllı telefonu aldığımızda elbette ki güzel fotoğraflar çekip bunları Paylaşmak istiyoruz. Arka kamerada çektiğiniz portre fotoğraflarda başarılı. Bu da aklınızda olsun. Ön tarafta ise 5 megapiksel çözünürlüğüne sahip bir selfie kamerası kullanılıyor. Bu selfie kamerası ön tarafta çektiğiniz sosyal medya için fotoğraflarda iş görecektir ama asıl kullanım alanını ben WhatsApp olur, Zoom olur, farklı online platformlar olur. Toplantılarda ve görüntülü aramalarda kullanmanız için uygun bir kamera olmuş. Hem ön kamera hem de arka kamera 1080p 30 FPS'e kadar videoda çekebiliyor. Videolarda yine gün ışığında arka kamerada çekmiş olduğunuz videolarda başarılı, kendi klasmanına göre değerlendirdiğimizde iyi sonuçlar veriyor. İncelemenin başında batarya performansına değindik. Ardından performansa, tasarıma, kameralara ve ekrana değindik. Realme C21 ülkemizde 1600 ile 1700 TL arasında bulunabilen bir akıllı telefon. Uygun fiyatlı bir akıllı telefon. Peki siz Realme C21 hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz bu telefonu kimlere önerirsiniz? Hangi tip kullanıcılara önerirsiniz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Emin Çitak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.